Arkadaşlar, Mefta doksan sekiz yaşında, köy halkı tarafından sevilen bir amcamızdı. Allah rahmet eylesin. Sizlerden bugün güzel bir performans bekliyorum. Buna göre direktiflerimi takip edin. Bakın, pese çıkılacak yerde pese çıkın. Hızlı çıkın. Bakın, pese inilecek yerde böyle yaptığım zaman pese inin. Anladınız mı?
Anladık Hüseyin abi.
Dediğini
Dediğini yapacağız.
Tamam. O zaman gidelim. Gidelim. Alo. Yanim. Tevfik sen misin? Aha şimdi arabayı çalıştırayım. Gerek yanim az, az beklen. Arkadaşlar kazamız mübarek olsun.
Gençliğine doyamadan gitti, gitti, gitti. Dağ gibi babam gitti, gitti. Gençliğine doyamadan gitti, gitti. Dağ gibi babam gitti, gitti. Gençliğine doyamadan gitti, gitti. Gençliğine doyamadan gitti, gitti, gitti. Gençliğine doyamadan gitti, gitti. Dağ gibi babam gitti, gitti.
Omuzdaş ağıtçılık buyurun.
Gençliğine doyamadan gitti, gitti.
He, tamam. Yarın öğlen namazına mütakiben orada oluruz.
Dağ gibi babam gitti, Gençliğine doyamadan.
Tamam. Tamam. Bir saat önce orada oluruz. Hadi iyi günler.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim videolarımı takip edin. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Öpüyorum.